Kral Şarlken yaşanan hadiseleri işittiğinde Vahran Kalesi kumandanına bir mektup yazdı. Eğer başın sana lazımsa Oruç Reis'ten gayri bütün Türkleri kılıçtan geçiresin. Oruç Reis'i İspanya'ya gönderesin. Ben onu ne şekilde ölümle öldüreceğimi bilirim. Düşman ilk olarak İshak Reis'in bulunduğu kaleyi kuşatma altına aldı. Başlarında Tilimsan Bey'i bulunurken emrinde Arap ve İspanyol askerleri bulunuyordu. Kuşatma süresinde İshak Reis ve gaziler sürekli huruç harekatı yaparak düşmanla cenk ettiler. Ancak Vahran Kalesi'nden buraya sürekli takviye geliyordu. Kuşatma aylar sürdü. Düşman beklemekten sıkıldı. Gazilerin de erzakı bitmiş, savaşmak için takatları kalmamıştı. Tilimsan Bey'i kaleyi kendilerine teslim etmesi karşılığında kimsenin canına dokunmayacaklarına söz verdiler. İshak Reis altı ay dayandıktan sonra bu teklifi kabul etti. Ancak Tilimsan Bey'i gaziler kaleden çıkınca hainlik etti ve Türk askerinin üzerine saldırdı. Öyle kalabalıklardı ki tüm askerler ve İshak Reis şehit düştü. Vahran komutanı Marki de Tilimsan'ı kuşatma altına almıştı. Tilimsan Bey de kuşatmaya katılınca sayılar arttı. Oruç Reis Huruç harekatı ile kuşatmayı yarmaya çalıştı. Büyük bir cenk gerçekleştiyse de Oruç Reis ve Leventleri birer birer şehit düştüler. Oruç Reis'in cansız bedenindeki başı kesilip Şarlken'e kanıt olarak gösterildi.
Haberi alan Hızır Reis çok üzüldü. Kardeşleri için gözyaşları döktü. İntikamlarını almak üzere yemin etti. Yakup Ağa'nın dört oğlundan sadece Hızır Reis sağ kalmıştı. İspanyollar tek kalan Hızır Reis'in de üzerine gitmek için hazırlanmaya başladılar. Eğer onu da öldürürlerse Akdeniz'de istedikleri gibi gemi yüzdürecek ve Cezayir'e yeniden hakim olacaklardı. Kışın ardından İspanyollar yüz parçalık bir donanma hazırladılar. Donanmanın komutasına Krando kaptanı geçirdiler. Hızır Reis yakın kalelerdeki askerlerini Cezayir'e çağırdı. Büyük cenk olacağı belliydi. Cezayir'de yirmi binde Arap askeri vardı. Bu sırada Şarlken'in elçisi Cezayir'e ulaştı. Kendisine şöyle bir mektup yazmıştı. Ağan ölmüş, Leventlerinin çoğu kılıçtan geçirilmiş, kolun kanadın kırılmıştır. Ağan olmayınca sen kimsin ki Hristiyan hükümdarı olan bana kafa tutacaksın? Ne yapmayı ümit edebilirsin? Gemilerini, Leventlerini Cezayir'den al, çık git. Bir daha zinhar Afrika'ya ayak basma. Bu sana son lütfumdur. Cezayir'e derya dolusu gemi yollamam mukarrerdir. Seni hala bulup ele geçirirsem akıbetin vahim olur. Hızır Reis bu mektuba aynı sertlikle karşılık verdi ve Cezayir'i asla kafirlerin eline bırakmayacağını söyleyince İspanyollar tüm gücüyle Cezayir'e gelerek kaleyi kuşatma altına aldılar. İspanyollar tüm gücüyle saldırdılar. Ancak Hızır Reis İspanyol askerlerini perişan etmeyi başardı. Hatıralarında bu savaşı şöyle yazdırdı. Cezayir önlerine derya misali donanmalarıyla geldiler. Karaya çıktılar. Fakat kışın iyi hazırlanmıştım. Böyle bir şeyi de bekliyordum. İspanyollar büyük zayiat verdiler. yirmi bin kafirden birçoğu kırıldı. yedi sekiz yüzü Mayna Sinyor deyip bize teslim oldular. Gerisi teknelerine can attılar. Kralları Carlos'un haysiyeti beş paralık ve yüzünü kara edip defolup gittiler.
Diğer taraftan Tilimsan Bey'i de karadan Cezayir'i kuşatmak için askerleriyle ilerliyordu. İspanyol askerlerinin bozgun yediğinden haberi yoktu. Hızır Reis Hasan Reis'i bu ordunun üzerine gönderdi. Hasan Reis saldırıya geçince önce kaçan Tilimsan Bey oldu. Askerleri ise kılıçtan geçirildi. Hızır Reis ise Cezayir üzerine gelen başka bir İspanyol donanmasının olduğunu öğrenince derhal gemilerine bindi. İspanyol gemileriyle karşılaşan Hızır Reis bu İspanyol donanmasını da mahvetti. Neredeyse sağ asker kalmadı. Gemileri denizin dibini boyladı. Barbarossa ismi tüm Avrupa'da duyulmaya başladı. Barbaros Hızır Reis yaşanan tüm olaylardan sonra İspanyolların ve hatta tüm Hristiyanların üzerine geleceğini düşünerek Yavuz Sultan Selim'e haberci gönderdi. Hacı Hüseyin Ağa yirmi günden fazla deniz yolculuğu yaptıktan sonra İstanbul'a ulaştı. Olanları Yavuz Sultan Selim'e anlattı. Sultan Selim, Oruç Reis'in şehadetini duyunca çok üzüldü. Yavuz Sultan Selim Hızır Reis'e gerekli yardımı yapacağını söylemişti. Sultan Selim kendi sancağını Hızır Reis'e göndermişti. Cezayir gemilerine saldıran Yavuz Sultan Selim'e saldırmış sayılacaktı. iki bin Yeniçeri'yi Hızır Reis'in emrine gönderdi. Gerekli silah ve teçhizat gemilere doldurulmuştu. Yavuz Sultan Selim kendisine bir hilat göndererek dinin hayırlısı olan Hayreddin ünvanını da kendisine vermişti. Ayrıca kendisini Osmanlı Beylerbeyi olarak atamıştı. Halifeden aldığı bu destek Hızır Hayreddin Reis'in gücüne güç, moraline moral kattı. Bu haberi duyan Tunus Sultanı endişeye kapıldı. Yavuz Sultan Selim'in Hızır Hayreddin Reis'e verdiği destekten çekindi. Tunus'un Osmanlıların eline geçmesinden korkuyordu. Ve Tilimsan Bey'i ile ittifak kurmak üzere şöyle bir mektup yazdı. Hayreddin Paşa denen İzbandut ağası Oruç'tan daha büyük bir beladır. Hele şimdi arkasını Sultan Selim Han'a dayamıştır. Onun için gururuna son yoktur. İspanya dahil cihana kafa tutmaktadır. Sultan Selim Han Hayreddin'i adam sanıp kendisine beylerbeylik ve paşalık ve murassa kılıç ve hilat ve sancak vermiştir.
Hayreddin Anadolu'dan devamlı insan ve malzeme yardımı almaktadır. Tedbir budur ki el birliği edip Afrika'da tek bir Türk bırakmayalım. Şimali Afrika'ya ayak bastıkları on yıl olmadığı halde Türkler şimdi hepimize efendilik taslamaktadırlar. Tilimsan Bey'in iki kardeşi vardı. Bunlar abilerinden intikam almak istiyorlardı. Bunlardan Mesud, Barbaros Hayreddin Paşa'nın huzuruna çıkarak destek istedi. Mesud'un kardeşi Abdullah ise Vahran'a sığınmış, burada tutsak hayatı yaşıyordu. Mesud'un emrine asker veren Barbaros Hayreddin Paşa, Arap kabilelerine de Mesud'a asker göndermesi hususunda mektuplar yazdı. Bu suretle Mesud'un emrinde yirmi bin kişi olmuştu. Tilimsan önlerine geldiğinde Tilimsan Bey'in korkudan ayaklarının bağı çözülmüş, şehri terk edip İspanya'ya kaçmıştı. Böylece Mesud, Hayreddin Paşa'ya bağlı olarak Tilimsan'ı ele geçirdi. Bir müddet sonra ise Tilimsan Bey'in İspanya'da öldüğü haberi gelmişti. Böylelikle belanın birinden kurtulmuşlardı. Ancak Mesud Tilimsan'ın başına geçtiği gün isyan hareketine başladı. O da abisi gibi zalim çıktı. Barbaros Hayreddin Paşa kendisini uyardıysa da gönderdiği mektubu yırtıp attı. Barbaros Hayreddin Paşa İspanyolların elindeki Mostaganem üzerine yirmi parça donanmayla hareket etti. Mostaganem ufak bir direnişten sonra düştü. Burada Barbaros Hayreddin Paşa'nın sancakları dalgalanmaya başladı. Bu sırada Vahran'daki Mesud'un kardeşi Abdullah geldi ve Mesud'un yaptığı bu hainliğin cezasını vermek istediğini söyledi. Abdullah emrine verilen ordu ile Tilimsan üzerine yürüdü. Tilimsan önünde gerçekleşen cenkten Abdullah galip ayrıldı. Haberi aldım ki Abdullah Tlemcen'e gelmiş ve şehrin hakimi olmuş. Karındaşı Mesud korkudan kaleye kapanmış. Bizim Leventler bakmışlar ki iş uzamakta. Yanlarında kale muhasarası için büyük toplar da yok. Aralarında müşavere etmişler. Bizi kaleyi bırakıp kaçtı sansınlar. Bu Araplar gayetle arsız kavimdir. Galiptik, mağluptuk bilmezler. Türkler kaçtı deyu kaleden çıkıp yağma hırsıyla üzerimize gelirler. O zaman onları haklar, kaleye alır, Emir Abdullah'a teslim eder, Cezayir'e döneriz.
Aynıyla böyle oldu. Hay Türkler firara yüz tutup kaçıyor diyen kaledeki Sultan Mesud taraftarı Araplar Leventlerin peşine düştü. Leventler gerisin geriye dönüp bunları kılıçtan geçirdiler. Bu Araplar cenk sanatını bilmez bir kavimdirler. Çölde çapulculuk yapmakla ordu halinde cenk etmeyi aynı şey sanırlar. Bu Arap kabileleri olur olmadık yerde Türklerin karşısına çıkıp perişan olurlar. İşte bu minval üzerine Tlemcen Kalesi Leventlerin eline düştü. Sultan Mesud gece karanlığında beş on adamıyla kaçtı gitti. Bir daha da adı duyulmadı. Ne olduğu meçhuldür. İşte akılsız adamların akıbeti budur. Tilimsan Abdullah'ın eline geçti ve ilk cuma namazında Sultan Selim Han adına hutbe okutup sikke bastırıldı. Yüz Levent Abdullah'ın yanında yardımcı kaldı ve Leventlerin gerisi Cezayir'e döndü. Böylece Tilimsan meselesi de halledilmiş oldu.